Arkadaşlar bugün Dünya Süper Ligi oynayacağız. Dünyanın en kötü futbol oyunu. Gösteri diyelim.
Baba.
Dostluk. 20 dostluk kazansın. Ben direkt yapacağım çünkü çok bok. Çok bok bok takımlar var. Türkçe olalım. Rakibimiz
Girem.
Norveç olsun. Tamam, başlayalım.
Bilən, bəs onun için ne var? Onda ne var? Ne var?
Sus.
Su.
Ya sus lan. Ay. Başlayalım hadi hadi hadi, kanser, çok kanser bir oyun. <coughs> Hadi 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 hadi. Canım bu oyunu bu. Direkten dönen topumuz. Ezan okunuyor. Söylemiyorum. Ezan okunuyor. Babam evde. Ya vur vur. <coughs> Sana ne yemek Çin'in yanını mı? Allah. Tufarankan kim lan? Haydi bırak, bırak, bırak. Bırak, kaçırdım penaltıyı. Oyunda penaltı varmış. Yoksun kim? Ya vurmaz, ya vurmazlar. Ya da vursalar gol olmaz. Direkten döner, boş kale kaçar. Böyle bir kanser oyunu. Gigabyte yazıklı. Burak, kel Burak. Allah'ım. Kendime titreme veriyor. Benim ayağım titriyor telefonu yumruk atmamak için.
Video öncesi oynadığımda aynen böyle Türk antrenman Türkiye Türkiye yaptım, tamam mı? Dedim offside falan yoktur. Varmış. Faul yoktur dedim, varmış. Dedim bari penaltı yoktur. O da varmış. Oyun bildiğimiz kanser ötesi. Yani insanı kanser etmiyor. Bildiğiniz kanserin önünde bir hastalık yapıyor insanı. Yazık bu depo alana yazık depolama. <gasps> Yılmaz. Bro, ağzına sıçarım. Hakan. Hakan yine aynı. Hiç değişmemiş. Hakan hep aynı amına koyayım. Hep aynı. Hep aynı göt. Hep aynı bok. Çocukken köye gidiyorduk tamam, ben bunu indirmiştim. İndirmeyin. Ben gerizekalılık yaptım, indirdim. Tanıtmak için size nasıl bir bok oyun olduğunu, indirmeyin. Gigabyte'ınızı yazık et. Topun sesine bak. Karakan kim? Karakan kim? Melih, Melih, Melih.